Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz destek ve hareket sisteminden çizgili kasların çalışma prensibinden bahsedeceğim. Çizgili kasların çalışma mekanizması gençler, herhangi bir kasın uyarılması için belirli bir şiddette uyarının kasa ulaşması gerekiyor. Sinir hücreleri gibi ya hiç ya ya hep ya hiç kuralına göre çalışırlar bunlar. Kasın tepki oluşturması için gerekli en düşük uyarı şiddetine düşük uyarı şiddetine eşik değeri denir gençler. Tepki oluşumuna yetecek bir uyaran nedeniyle kasta meydana gelen değişiklikler üç evrede gerçekleşir. Kasın kasılıp gevşeme süresinde gerçekleşen evrelerin tümüne ise kas sarısı, kas sarsılma denir gençler. Bekleme, gizil evresi gençler. Gizil evre dediğimiz gençler, kasın uyarılması ile kasılmasının başına kadar geçen sürenin olduğu yerdir. Kasılma evresi ise gençler, kasın kasıldığı evredir. Kasılmanın başladığı andan gevşemenin başladığı ana kadar geçen, geçen süreçtir. Maksimum A T P burada harcanır gençler. Gevşeme evresi ise gençler, kasın gevşeyerek eski haline döndüğü evredir. Kas gevşedikten sonra yeniden uyarılara kadar dinlenir. A T P harcanır bu evrelerde gençler. Fizyolojik tetanoz, kas tonusu dediğimiz yapılar da vardır gençler. Bunlar da kısa, kasa kısa aralıklar ile çok fazla uyarı verilirse kas gevşeme evresini gerçekleştiremeden kasılı kalır. Bu durumda kas esnekliğini kaybeder ve sertleşir. Buna fizyolojik tetanoz denir. Kas tonusu ise gençler, kaslar vücut duruşunu düzenlemek ve gelen uyarılara hemen cevap verebilmek amacıyla dinlenme durumunda bile bir miktar kasılı kalır. Bu durum orta beyin tarafından kontrol edilir ve buna kas tonusu denir. Huxley kayan iplik modelleri gençler. Bu kayan iplik modeline göre gençler çizgili kasın kasılması şu şekildedir.
Bu modele göre kasılma aktin ipliklerinin miyozin iplikleri üzerinde kaymasıyla gerçekleşir. Aktin ve miyozin ipliklerinin beraber oluşturdukları yapıya aktomiyozin denir. I bandı dediğimiz bant gençler sadece aktin ipliklerinin olduğu bölgedir ve açık renkte görülür. A bandı ise miyozin ve aktin ipliklerinin beraber bulunduğu bölgedir. Kasılma ve gevşeme sırasında boyu değişmez ve daima miyozin ipliklerinin boyu kadardır. Koyu renkte görülür. H bandı dediğimiz gençler sadece miyozin ipliklerden oluşmuş yapıdır. Z çizgisi dediğimiz aktin iplikleri tam ortasında enine kesen çizgidir. Sarkomer ise iki Z çizgisi arasında kalan bölgedir. Evet. I bandı şu kısım A bandı gençler. I bandı şunlar ve Z şeridi dediğimiz aktin dediğimiz bölge. H bandı dediğimiz kasılma arasındaki açılıp kapanan yapı ve sarkomer de burası. Kasılma sırasında gerçekleşen olaylar ise gençler Z çizgileri birbirine yaklaşır. Şurada gördüğünüz Z çizgileri birbirine yaklaşır ve sarkomer şu ara kısım daralır. I bandı kısalır. H bandı kısalır, görülmez ya da kaybolur. A bandı değişmez, kasın boyu kısalır. Gevşeme sırasında ise gençler Z çizgileri birbirinden uzaklaşır. Sarkomer genişler gençler. I bandı uzar, H bandı uzar, A bandı değişmez, kasın boyu uzamış olur. Kasılma ve gevşeme sırasında ortak görülen olaylar ise A bandı, A bandının değişmez olduğu, kasın kütlesi ve hacminin değişmez olduğu, aktin ve miyozin ipliklerinin boyunun değişmez olduğu, solunum yapıldığı, A T P harcandığı, karbondioksit ve ısı üretildiği. Miyozinin, miyozin yeri değişmez ancak aktinin yeri değişir. Gençler bu ortaktır. Kasılmada da gevşede, gevşemede de ortak olarak görülen yapıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.